Evet arkadaşlar. Ses geliyor değil mi? Evet, ses açık. Bugün Ace şeker mi şaka mı oynayacağız. Burada bir tane bal kabağı var. İçeceklere güvenmiyorum. yirmi tane toplayacakmışız ya, başka bir şey yok. Aç şunları. Oğlum ne ya? Şunu fulle. Evet, ikinci odaya girdik. Her odada dolap var herhalde. Sanki önceden oynamamışım gibi. <laughs> Neyse, bu Cadılar Bayramı yani onların şeyi. Beni hiç ilgilendirmez. İki saattir burada, iki saattir burada bir şeyler bakıyorum ama bir türlü şu şeker şeylerini bulamadım. Bu arada yaratık gelirse bittik. Çünkü şu anda yavaşlık falan geldi. Aa, tamam tamam. Dur. Yaratık bu katta mı? He, tabi bu kattadır. Tabi Azat gelince bu kata gelir. Hadi ya. Heh, şükür düzeldi. Burada şeylere bakacağım. Ha, üst kat var lan. Üst kata gideyim. Ne haber? Zıpı zıpı çıktı. <laughs> Adına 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 ver. Neyse. Ya gittiğim yöne gitme. Neymiş burada, neler var? Acaba ne çıkacak acaba? Acaba acaba. Aha, bir tane daha şeker. Ya ben bir on tane şekeri geleyim, öyle kaydı başlatırım. on bir tane oldu. on demiştim de on bir oldu. Yaratık burada şimdi. Hadi hayırlısı. Ee, şimdi nereye doğru gitsem, şurada göz var. Hiç bakmadım. Aa, ne olmuş lan? Ölmüş mü la bu? Şşt, hareket etsene. Küstün mü lan bize? Neyse ben gidiyorum ya. Allah, manyak. Ben bu odaya baktım. Allah, buna ne oldu la? Ya güç bitti.
Hadi bakalım. Bunları içmeyin. Sakın içmeyin. Dedim içmeyin. Dinlemediniz. İçtiniz bütün hepsini. on iki. Oh. Tamam biliyorum ben bunu. Aha, aynen çok biliyorum. Neyse. Oğlum şu ne zaman bitiyor? sekiz saniye var ya ben. Neyse. Gözler, gözler. Dur bir kez bakalım. He, bizim katta. Aha gidiyor. Şuradan bir yardıralım. Yardırar... Kafam gitti. Neyse. Aa, burada da varmış ya. Gözümün önünde körüm ben. Hadi bakıyoruz. Ben toplayıp geliyorum. Ya arkadaşlar. Öldüm. Ama canlanacağım. Ben video izleyip hemen geliyorum.
Mağazadaki yüzlerce oyunun arasından
Son bir tane kaldı. Onu da arıyorum. Ve buradaymış iki saattir. Şimdi üst kata çıkacağız. Yaratığa ölmememiz lazım. Hadi buradan üst kata çıkılıyor mu? Hadi hadi hadi. Yaratığa yakalanmamam lazım. Öleceğim. Aha yaratık bu katta. Ben sıçtım. Ben sıçtım. Neyse. Yok bura değil. Bura çıkmaz sokak. Bu arada yaratığı hiç görmedim. Hiç yani yanından bile yapacağınız oyunun ben he kapatıyorum.